Pandeminin bitmeye yakın olduğu ve alınan önlemlerin azalmasının ardından bu bayramı sevdikleriyle geçirecek olan vatandaşlar marketlerde yoğunluk oluşturdu. Pandeminin izlerinin silindiği bu günlerde vatandaşlar bayram alışverişi için marketlere akın ediyor. Özellikle şeker alışverişi yapan vatandaş bu bayramın eskisi gibi geçeceği için mutlu olduklarını dile getirdi.
Ya inan bayramlar buruk geçti biraz. Ondan dolayı bu bayram maskelerin kalkmasıyla, bu hastalıkların azalmasıyla beraber inşallah artık misafirler kabul edeceğiz. Bizler de gideceğiz misafirliğe. Çocuklar gelecek, evler biraz şenlenecek. İnşallah mutlu geçmesini diliyoruz bu bayramın.
Kimisi çocuğu geleceği için mutluydu, kimisi akrabaları geleceği için.
Tabii oğlumu evlendirdim, dünürlerim gelecek. Başka yerlerden gelecekler var. Bekliyorum.
Son zamanlarda gündemden düşmeyen zamlar ve hayat pahalılığı vatandaşları da olumsuz etkiledi. Vatandaşsa buna çözüm olarak marketlerde fiyat karşılaştırması yapıyor.
Piyasaya gezdik, neyle uygun bulabilirsek orada olacak. Yıla göre bu sene çok şükür millet bak hep dolaşıyor. Allah bir de o günü getirmeye.